Evet, e, yani ilk geldiğimizde e, on beş gün gecikmeli bir mazbata alma sürecimiz var. O süreçte ilk karşılaştığımız durum personel maaşlarının ödenmesi için e, kasamızda paranın olmayışıydı. E, bu ilk şok e, sayılır. Ondan sonraki araştırmalarımız neticesinde e, kayyumun e, İlbank'la yapmış olduğu bir protokol e, ve bu protokol gereği e, Yüksekova Belediyesi'ne gelen, İller Bankası'ndan gelen hissenin yüzde yüzüne el konulabilme, inisiyatif oluşturabilme. Para olduğu gibi gönderiliyor, e, kullanılmamak üzere e, yine e, bankanın kendisi e, kasanın içine, hesabın içine giriyor ve istediği parayı e, geri alıyor. yüz elli liralık bir odun kesme parası e, dahi ödenmemiş. Kasten böyle e, borçlandırılmak, borç altında bırakılmak e, istenmiş ve e, H D P'nin gelebileceğini hesaba katarak e, piyasaya olan herhangi bir borç e, ödenmemiş. E, bir belediye bu vaziyette alınıyor. E, alınınca da e, yapmak istediğimiz projeler e, aksıyor. E, ilk işe başlamak e, istememiz e, güneş enerjisi projesiydi. Güneş enerjisi projesiyle ilgili ilgili firmalarla yaptığımız diyalog sonucunda geldiler. E, yer tahsisi için e, yazışmalar yaptık. Bu yazışmalar sonucunda e, kaymakamlık e, ilgili alanın e, e, davalık bir e, arazi olduğu, verilemeyeceği şeklinde projemizin e, direkt önünü kesti. Yaptığımız e, diğer araştırmalar da e, maalesef uzun boylu bir e, görev süremiz olmadığı için e, yine bürokratik durumlara takıldı. Biz e, kasada sadece sekiz bin lira gibi bir paramız vardı. Akaryakıt alabiliyorduk ve insanların e, günübirlik ihtiyaçları, işte e, evlerin e, etrafındaki kanalizasyon e, sorunları, yine geçmişten kalan foseptik sorunlarıyla ilgili sorunlara, e, yollarla ilgili düzeltmeler e, gibi çalışmaları e, yürütmek e, istedik. Yine bizim e, Orşe suyu üzerinde e, bir pet su e, çalışmamız e, olacaktı. Bununla ilgili ilgili köylerle e, görüşmelerimizi yapıp orada bir şirket oluşturup yüzde elli birini Yüksekova Belediyesi adına, yüzde kırk dokuzunu da o suyun, Orşe suyunun üzerinde bulunan köylere hisse olarak verip geniş çaplı bir pet su. Türkiye'deki farklı firmalarla yaptığımız görüşmeler masamızda kaldı. Tutuklamaya gittik ve tutuklandık. Bu arada Belediye içindeki çalışma sistemiyle ilgili birkaç sistemsel sorunla ilgilendik. Bunları düzeltmeye çalıştık. Ama hayatımızın o altı aylık hayatımızın tamamı içeride değil, dışarıda, halkla, sahada, insanlara dokunarak, sorarak, araştırarak maalesef tutuklandık. Ondan sonra kayyum gaspı gerçekleşti. Kayyum gaspı ger- gerçekleştikten sonraki duruma da baktığımızda aslında bir iyileştirme, bir düzeltilme söz konusu değil. Hala bugün koşullarında dokuz yüz dokuz yüz yirmi beş milyon gibi bir borç, yani bir milyar gibi bir borç. Bu da ortalama düşündüğümüzde neredeyse büyük şehirlerle eş değer bir borçlanma durumu olarak karşımıza çıkıyor. Belediye, yani halkın hizmetini verebilecek bir kamu kurumu niteliğindedir. Saha kapısının sahada bütün halka açık olması, cevap verilebilirliği, şeffaf olabilirliği olması lazım. Ama bugün, bugün için şunu söyleyebiliriz. Bizden hemen sonra bariyerlerle orası bir karakol, adeta bir karakola dönüştürdü. Doğal olarak insanlar oraya giriş çıkışta zorlanıyor. İstediği sonuca, istediği bilgiye ulaşmakta zorlanıyor. Kimi insan oraya gitmekten üşeniyor, imtina ediyor. Büyük bir personel kıyımının olduğunu görebiliyoruz. Yer değişiklikleri, yine içeride yöne, yönetimin dışarıdan getirilmiş kamu kurumu amirleri ya da personelleri tarafından idare ediliyor olması. Yani şunu söylemek gerekir, aslında sadece eş başkanlığı ya da meclise bir kayyum ataması söz konusu değil. Belediye içindeki e, idari kurumlara da, müdürlüklere de bir kayyum atama söz konusudur. Doğal olarak böyle e, ablukaya alınmış bir belediyenin içinde dışarıdan e, görebilmek, okuyabilmek oldukça zor. Bu sene e, röportajın içinde de bahsetmiştik. Bu sene evet bir on üç kilometre, e, on üç milyona bir otuz iki kilometrelik bir beton e, yol yapımı söz konusu oldu. Dışarı, dışarıdan baktığımız kadarıyla e, birkaç yola girmiş e, inşaatın söküldüğü, mera yapılan inşaatın söküldüğü, diğer çalışmalar beton, asfaltın Yüksekova için çok büyük bir nimet olabileceğini düşünmüyorum. Ama ayrıca oranın bir nimetten çok ganimet gibi kullanıldığı bir şirketi kurtarmaya yönelik bir proje olduğunu anlamakta zorlanmayacağız. İşte kar yağıyor, baharın onun sonuçlarını da görebilme şansına sahip olacağız. Yüksekova'nın iklimsel koşulları buna müsait değil. Ee, yine söylediğimiz gibi işte dokuz yüz dokuz yüz yirmi beş milyon gibi bir borç, yani bir milyon milyar gibi bir borç e, belediyenin e, içinde Kayda e, değer bir gelişmenin olamayacağını, yani kayyumun da e, devletin küçülen ekonomisi karşısında e, bölgede çok bir şey yapamayacağını kanaat ediyorum. Yani e, öz kaynakların toparlanması, cezaya dair biraz baskılama da olsa e, toparlanması, Yüksekova'nın kalkınmasına, gelişmiş, büyümüş bir Yüksekova'nın, daha doğrusu e, yüz ölçümüne yayılmış bir imarın kurtarılma şansı e, öz kaynaklarla mümkün değil. Bu biraz e, merkezi hükümetin aktarımı, merkezi hükümetin kaynak göndermesiyle ilgili olabilecektir. Ama bugün için bunu da görmek, okumak e, gerekir. Yani devletin buraya kaynak aktarması neredeyse olanaksız. Tabii e, Yüksekova Belediyesi'nin sadece meclisine, eş başkanlarına bir kayyum atama e, gerçekleşmedi ya da halkın iradesine bir e, kayyum gerçekleştirmedi. İçerideki müdürler, yani devlet memuru olan e, personele de e, bir kayyum ataması söz konusu oldu ve söz konusu sorunuzun içindeki üç dört tane, üç beş tane e, müdürlüğe tek kişinin e, baktığı, e, bugün için işte özel idarede çalışan e, bir e, memurun e, oralara baktığı, e, o kurum amirliklerine baktığı. E, bunun da e, yasada yeri yok. Aslında yasayla biçimlenmiş e, yasal bir e, dokusu yok. iki bin on altıda bir yıkımla e, karşı karşıya kaldığımızı, şehrin tamamının boşaltıldığı, yüzde on beş nüfusun gidip bir daha geri dönmediği, e, doğal olarak e, nüfus sayısında bile bir azalma e, olduğunu söyledik. Ama bu şehir e, belki e, cansız gibi görünse de aslında dipdiridir, capcanlıdır. Bahsettiğim yollar, e, geçmişteki yollar deşildi ve e, toprakla e, üstü örtülerek e, bırakıldı. Aslında bu bir e, hafıza e, kaybına e, neden oluyor. Oradaki ağaçların sökülmesi, oradaki e, evlerin yıkılması, oradaki bağ bahçelerin e, kaldırılması, var olan kaldırımların ortadan kaldırılması, çocukların oyun alanının futbol oynadıkları e, sahaların, e, yol ortasında oynadıkları e, kaçamak oyunlar, e, bunların hepsinin üzerine aslında e, beton e, bir yol yapılarak bu hafızanın, o canlı hafızanın üzerine bir beton e, dökmektir. Yine e, burada şunu kabul etmek gerekiyor. E, halkın artık e, belediyeleriyle içleş, e, içselleştiği, iç içe geçtiği ve kararların birlikte alındığı e, yoldan e, suya, sudan e, imara kadar halkın da artık karar alma mercinde var olduğu belediyelerden bahsediyoruz. O dönemin belediye, belediyeleri bu e, düzeydeydi ve işte tüm bu bilincin, bütün bu hafızanın üzerine e, bir e, beton dökülmesi biraz da o canlının e, e, Aynı yıkım şeklinde ikinci bir defa e, yıkımına e, alan aç, açmaktır. Bunun dışında bir e, izahı yoktur.